Tecrübe konuşuyor.
Oyunu kazanırsak çok çok tatlı olur biliyor musunuz? dört bin iki lose olur. Kötü laning. Zor matchup. M R girdim. Ölmemem lazım. Belki ikinci item'dan Death Dance alırım chat. Kindred.
Arkadaşlar video geçmeden önce canım atıştırmalık bir şeyler çekti ve bu sıcakta gerçekten markete gidilmez. Bu yüzden Yemeksepeti Market'i kullanacağım. Yenilenen ismi ve birçok kampanya fırsatıyla Yemeksepeti Market tüm ihtiyaçlarınızı karşılamak için çok kolay arkadaşlar artık. Yemeksepeti'ni indir, marketi seç ve tüm market ihtiyaçların dakikalar içinde kapına ulaşsın. İncelemeniz için aşağıdaki linkini bırakıyorum. Şimdi videoya geçebiliriz.
Bana atlarsa öldürebilirim ben. Ah. Misclick, misclick ya. Oto hatamı iptal ettim abi orada ya. Ama wave bana geliyor, güzel. Gel kanka, adam ward atmadı, gel. Gel, bu adam ölü. Wow. Ölmemem lazım. Kendimi hatırlatacağım. Adamı kesmeme gerek yok. Ölmeyeceğim. Adamı kesmeme gerek yok. Oyunu satmak istemiyorum. Oyunu win istiyorum. Temkinli oynayacağım. Adamı kesmeye gerek yok. Orada gibi vuruyor ama ya. Adamın ignite'i geldi bu arada. Aynı anda atmıştık. Bu adam bana dive atacak, yardım et. Aa, aa. Aa, aa. Let's go. Oğlum bak, haddini bil. Haddini bilmezsen vururum sana. Sen de ölürsün. Öldün mü lan? Kanka ya. W atacak. Aa! Kanka yuh kanka. Aldı ama. Of ya. Ölmeyeceğiz dedik, öldük bak. Tek tek weak şey benim arkadaşlar. Weak lane benim. Benim açılmamam gerekiyor. Bu oyunun win olması için ölmeyeceğim. Ay.
Yes. Allah'tan Kha'Zix Türk de beni campliyor. Yani Pantheon beleşkil abi. Kendisi bayağı fed oldu. Pantheon'u kese kese. Bu oyun G G bu arada ya direkt. Tamam, rahat şimdi chat. Chill bow'umuz var. Koparttı ya bu Pantheon beni. <laughs>
Booyah! Wow! <laughs> This, this kicks like a mule with his balls wrapped in duct tape.
King Gold aldı bu arada. Şakaya gelmez. Reis! Ama hiçbir şey yapamayız ki ya. G G. Hepsi de Pantheon'un suçu. Ha. Sırf bak Pantheon Yasuo matchup'ı hani ezici üstünlükle Pantheon'un ya arkadaşlar. Sırf hani beni kesmek için aşırı agresif davranıyor adam. Kha'Zix de bunun farkında. Bir de gelip gelip Pantheon'u kesip overfed oldu adam. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Burada bu arada Pantheon. Ama <laughs> bir tane W attı, öldüm la. Çok güçlü çar ya. Ya a**ayım lan sizi. Geber lan. Oh be. Birebir takas oldu en azından. Sorun yok. Abi hakikat ejderi niye oynamıyorsun? Güzel değil çünkü bence. Parasına değmez. bin sekiz yüz yirmilik değil kanka. Mesela Akali'nin skin'i çok güzel. bin sekiz yüz yirmiye değer. Ben şu an memnunum. Akali'nin yeni çıkan skin'i var ya arkadaşlar. Star Guardian gayet güzel. bin sekiz yüz yirmilik her şey. Oğlum ping atınca bile kendi char ses çıkarıyor lan. I'm coming diyor böyle. Ultisinin olmadığını biliyordum top'taki fight'ta. Ondan dolayı, dolayı böyle yaptım. Normalde yapmam ve ölürüm.
Ve ölürüm. Gecenin kılıcı Yasuo da güzel. Aa. Kill aldım lan. Bu, bu skinin hortumuna bayılıyorum ya. Baksana yaylana yaylana gidiyor bak. Abi Yone'nin skinleri çok kötü ya. Yone'nin bin sekiz yüz yirmi iki skin'i de çok kötü ya. Hiç güzel değil abi ya. Vallahi billahi. En güzeli default ya da beyaz olan. Beyaz olan güzel bak. Hı. Hı. G G. Oyunun Pantheon solo losladı, loslattırdı ya takımına. dört bin iki yüz nice. Oğlum Ryze ne lan? Kaç aydır ilk defa görüyorum ha. Alloy'u counterlamak için aldı. Ya. Bilmedim ne? Çok güçlü ya. E, her E attığımda pasifini patlatıyor. Ben E atmayayım o zaman kanka sana karşı. Zort. T P atıyorum abi. Kuşlayacağım. Hani normal düz yürüsem de bir şey kaybetmiyordum bu arada. Aa, arkasında talon çıkmasa Janna Vex ikilisini biz ikimiz alıyoruz bu arada. Yani devam ederdim. Çok sıkıcı laning bu arada ya. Adama biraz saygı göstermek zorunda kalıyorsun. Az kaldı az. Alacağım senin hakkını, merak etme kanka. Geber. Ah ah ah. Push. Bence not bad. Ben alacağımı aldım. yedi ellide flash attı. on iki ellide geliyor.
Abi ne? Her her E attığımda kırmızı çiz, do, şey barı doluyor la. Bak Nunular on beş milyon defa mid'e gelirdi ha. Öldü.
Whatever.
İlk gankini attın onu. Ben daha fazlasını beklerdim. Çünkü Nunu'sun kanka sen. Karşıda da Vex var. Çok kolay gank yer ve hep pushluyor.
Nope. Well, look at you.
Kim kaç? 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 bir ve üç fazla geldi bir tık. Vex ulti gelecek birazdan bak chat. bir iki üç.
Don't even think about it. Seriously?
Yürüt lan, bir kere yürüt lan beni. League of Legends denince aklıma direkt Ryze gelirdi. O derece fazla oynanırdı. Sonra o kadar çok nerflediler ki Ryze'ı ve o kadar çok değiştirdiler ki en az bir üç kere falan Char'ın şeyine, skill setine güncelleme geldi chat. En az üç. Barona girmek istiyor. Ben burayı bir... Oy. Orada bir fail flash yaptık ama önemi yok. Bu Lucian'ın mesela şu an win almasına ben gıcık oldum. Adam tam toksik. Hani ses çıkartmayıp beleş win alabilir. Ondan sorun yok. Hepimiz almışızdır. Ama adam F F spamlıyor ve bu kadar leş oynuyor.
Aa! Lan ne oluyor lan? Oğlum. Oha kanka. Oha kanka. Bu ne? İpim var ama tempo kaybı olmaz. Bakalım ne vurmuş chat. Q basic atıyor. İki tane Q basic attı. Ultisi beş yüz on yedi vurmuş. Pasif üç yüz yirmi dokuz. Yetişmedi ya. Gol aldı. Takım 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 takım. Hadi amına koyayım. Hadi ya.
For trying.
Play tanklıyorsun kanka. İki imitör, iki imitör. Umarım Vex'in... Aa, Vex ölmüş. Vex'in çok değil. Bunu da al çık, bunu da al çık. Ejderha çıkıyor, baron çıkıyor ama ejderi barona gidelim. Sonra beş tab yapalım. Nunu var ya, çaldırmaz değil mi Talon'a? Ama tempomuz gitti. Lucian ne yapıyorsun kanka ya? Ejderine sokayım geri zekalı. Midi itmesi lazımdı. Adamlar hepsi tapa geldi, o yüzden alamadık. Tek yedim bu arada abi. Talon'dan. Death Dance'im de vardı. Oğlum çok kötü oynuyorsun lan sen Lucian. Üzüldüm yani. Anla ki dostum. Aynen kanka, kesin, kesin Lucian racist'tir. Oyun boyu toksiktin. elli yedi L P. Kaç vurmuşum? Oha bayağı vurmuşum.
Put your fists up, big crush. Sign a piece of paper, now you switched up. I blew you up. It wasn't for my son, you wouldn't see the bucks. Beat 'em up. No, I can't get betrayed. You can't be with us.